Merhabalar, Gönüllü Mutfak'tasınız. Bugün güzel bir salata yapalım. Artık sıradan salatayı birazcık değiştirip ton balıklı salata yapalım. Bunun için kıvırcığımızı yıkadık, doğradık. Üzerine maydanoz, dereotu, yeşil biber, kapya biber. Bu arada dediğim gibi bu malzeme evinizdeki olan malzemelere göre, mesela havucum yoktu. Eğer olsaydı havuç da eklemek isterdim. Veya kırmızı lahana, salatalık, mısır. Evet, bunları güzelce bir karıştıralım. Birazdan tabaklara bunları servis edeceğiz. Şimdi tabaklara pay ettiğimiz salatalarımıza üzerine çeri domatesle, yani bu tamamıyla sizin zevkinize kalmış bu kısım artık. Çeri domateslerimizi koyalım. Ardından salatalık turşularımızı koyalım ve tam orta kısmına da şey koymak istiyorum. Ton balığı koymak istiyorum ki bu aşamada isterseniz sotelenmiş tavuk da koyabilirsiniz. Arzu ettiğiniz şekilde salatalarınızı yapabilirsiniz. Evet, turşularımı da şöyle koymak istiyorum ve ardından sosunu hazırlayacağım. Birazdan
Salata sosumuz için sıkılmış limon suyumuza zeytinyağımızı ilave edelim. Daha sonra şöyle tuzumuzu ilave edelim ve nar ekşimizi ilave edip iyice karıştırdıktan sonra salatalarımızın üzerine gezdirelim.
Evet, salata sosumuzdan sonra şimdi de tavuklarımızı, ton balığınızı, tavuğunuzu neyi isterseniz bu aşamada ilave edebilirsiniz. Biz bu akşam ton balıklı salata istedi çocuklar. O yüzden ton balıklı salata olarak yiyeceğiz. Bu arada açıklama kısmında detaylar yazılmakta. Yapacaklara kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.